Aklımda, fikrimde, inan sensin, sen. Aldığım havada, içtiğim suda, aklımda, fikrimde, inan sensin, sen. Seni bu alnıma yazmıştır hüda. Aklımda, fikrimde, inan sensin, sen. Benliğimi kaplamışsın %100. Ben kendimi sensiz sayarım öksüz. Varlığınla ömrüm görmez kışla güz. Aklımda, fikrimde, inan sensin, sen. Sen benim bir tanem, sen benim gülüm. Sensizlik bu cana zulümdür, zulüm. Sen benim hayatta yaşam sembolüm. Aklımda, fikrimde, inan sensin, sen. ÜNLÜYOL'um, sana endekslenmişim. Ruh misali bedenine sinmişim. Ben seni kendimden fazla sevmişim. Aklımda, fikrimde, inan sensin, sen. Aklımda, fikrimde, sensin, sen.
Şiir Haydar Ünlüyol. Seslendiren SernilDestina.